Merhaba, 19 Mayıs Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Adım Elif, konum if, case, try komutlarının kullanımı. Yeni bir form seçerek başlayalım. Buraya bir buton ve edit ekleyelim. Amacımız butona basıldığında edit'e 19 Mayıs Üniversitesi'nin yazılması olsun. Butona klikleyelim. Önce bir değişken tanımlayalım. String ifade olarak. Şimdi diyelim ki ad string'i okula eşitse edit 1.text Şimdi çalıştıralım. Evet. Bu basit koşullu bir örnekti. Eğer biz şartımızı belirledikten sonra daha fazla komut, yani birden fazla komut işlesin istiyorsak then'den sonra begin end satırının içine yazmamız gerekir. Bir örnek yapalım. Aynı zamanda show message olarak bize versin. Şimdi yine çalıştıralım. Tekrar dediğim gibi şartın içindeki koşullar birden fazlaysa begin end satırı arasına yazıyoruz. Şimdi de else if bloklarından bahsedelim. Buraya edit ekliyorum. Şimdi böyle sayı toplama, işte büyüktür küçüktürlü bir işlem yapalım.
Yine bir değişken tanımlayalım integer olarak. 1'e B sayısını edit 2'ye yazayım. Sonucu da edit 3'e atayım. Bu iki sayının toplamını da C'ye yazsın. Yani C ifadesini atayalım. Şimdi de if A sayısı B'den büyükse bunu edit 3.text'e yazsın. Şimdi A büyüktür B dedik. Bir eşit olma durumu, bir de küçük olma durumu var A'nın B'den. Else if diyorum. Eşit olma durumu için. Tabi burada else'lerden önce noktalı virgül konulmaz. O yüzden hata veriyor. A B'ye denkse diyelim. Begin end kullanmasam da olurdu ama kullanabilirim. Bunu da edit 3'e string ifade olarak A B'ye eşittir diyelim. Sonra en son satırımız kaldığı için, yani küçük olma durumu da else, bunu küçük olma durumunu ifade etmemize gerek yok. Yine buradaki end'i siliyorum. Çünkü else'den önce kullanılmıyor. Bunu da edit 3.text'e yine A B'den küçüktür olarak yazdıralım. Derleyelim. Büyük olma durumu için bir şeyler yazalım. Denk olması.
Sonuç olarak yani bu yapı alternatifin birden fazla olması durumu için kullanılabilir. Daha avantajlı oluyor. Case kullanımını şu şekilde özetleyebiliriz. Aslında if ile yapabileceğimiz işlem veya durumları, yani bazı durumları daha kolay anlayabilmek ya da anlatabilmek açısından daha avantajlı oluyor. Bir örnek vererek açıklamaya çalışalım. Burayı siliyorum. Bir aralık kontrolü yapmaya çalışalım. Yine notlar üzerinden gidelim. Yine değişken olarak bir integer tanımlayalım. Integer değişkenimizi edit'e atayalım. Şimdi buraya kontrolünü yapacağımız değişkeni yazıyoruz. Buraya da aralığı giriyorum. Bunu da edit 2'ye kaldınız olarak yazdırayım. Buradan 100'e kadar olan sayıları da edit 2'ye geçtiniz olarak yazdıralım. 3'e. Şimdi çalıştıralım. Şimdi tabii buraya yani 100'den büyük de bir sayı girilebilir. O yüzden else ile de yanlış bir sayı girdiğiniz olarak burayı edit 2'ye atayım. Bunu da edit 3'e yazdırayım. Tabii buradaki bunu siliyorum.
Tekrar çalıştıralım. Kalma geçme durumunda edit 2'ye, yanlış bir sayı girme durumunda edit 3'e yazıyor. Bir sayı giriyorum. 100'den daha büyük bir sayı giriyorum. Onu da yanlış not girdiniz olarak veriyor. Delphi'de case durumu string veriler ve ondalık sayılar için kullanılmıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi try yapısına bakalım. Try komutu Delphi'de hata yakalama, yani lokal olarak hata yakalama komutlarındandır. Yazmış olduğunuz kodlar içinde tahmin edebileceğiniz veya edemeyeceğiniz hata oluşturmaya müsait bir durum olabilir. Bu hatalardan bir kısmını bildiğimiz kodlarla engellemek mümkün olmakla beraber diğerleri için bu mümkün olmayabilir. Bu yüzden bu tip durumlarda try except, try finally, yani lokal olarak hata ayıklama yöntemlerinde kullanılabilir. Şimdi bir örnekle açıklayalım. İçine ise hata oluşturduğunda işletmesi gereken komutları yazıyoruz. Ben diyorum ki show message olarak bize versin ve edit 1'in içine sıfırlasın tekrar sayı girmebilmemiz için. Şimdi çalıştıralım. Yani şimdi kendimizin oluşturduğu, yani kendimizin kontrol edebildiği bir durum ortaya çıkıyor. Finally'de ise yine try ile finally arasında hata verebilecek kodlar yazılır. Finally ile end arasında ise hem hata durumunda hem de normal durumda çalışacak kodlar yazılır. Yani sonuç olarak hata olsa bile program sekteye uğramadan çalışmaya devam eder. Şimdi buraya bir örnek yapalım hemen kısa. Burada da formumuzun içine bir şeyler yazdıralım.
Ve altta da beep sesi gelsin. Çalıştırıyorum. Buraya integer da girsem çalışıyor. Farklı bir durumda girsem yine final'ın içindeki komutlar çalışır durumda olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. İyi günler dilerim.